Just stand up like thirty-five minutes, forty, forty-five minutes, maybe one hour.
Burası Ihlara Vadisi. Ihlara Vadisi e, Kapadokya'nın bir parçası. Şu şekilde, yani Kapadokya demek e, Hasan Dağı ve Erciyes Dağı'nın arasında kalan bölge. Yani bunların seneler önce milyonlarca yıl üst üste patlamasıyla e, biriken küflerin oluşturduğu bölge. Ve Ihlara da bu, bu bölgenin bir parçası. Biz şu an burada sıcak hava balonu ile bir tur gerçekleştireceğiz.
No, no, no. Okay.
How do you determine the direction? Not for direction, just turn around the basket.
Bakıyorum ben.
Evet, Aksaray'ımız her geçen gün güçleniyor ve büyük bir şehir olma konumuna doğru ilerliyor. E, tarımı, sanayisi, ticareti ve turizmi ile birlikte e, Aksaray dünya markası bir şehir haline geliyor. Ihlara'mız dünya tarihine geçmiş, dünyanın en büyük ikinci kanyonu olarak şu anda yaklaşık bir milyona yakın ziyaretçi alıyor. Bilindiği üzere Kapadokya sınırları içerisinde ve Kapadokya'nın önemli bir bölümünü teşkil ediyor Aksaray'ımız. Nevşehir'le birlikte, Kayseri'yle birlikte, Kırşehir'le birlikte, Niğde'yle birlikte Kapadokya bölgesini zenginleştirmeye devam ediyoruz. Ihlara'mız dünya markası olarak Melendiz Çayı, Hasan Dağı'yla ve içindeki yüzlerce kilisesiyle, kaya oyma evleriyle, Melendiz Çayı ile, Selime Katedrali ile birlikte balon uçuşlarını bunların seyrini açtık şu anda. Ve iki bin yirmi beş yılı içerisinde inşallah yirmi bin uçuşu hedefliyoruz. otuz balonla birlikte yirmi bin hedefi, e, hedefliyoruz. Ve e, ağırlıklı olarak Asya'dan, Avrupa'dan, Güney Amerika'dan ve dünyanın değişik kesimlerinde Nevşehir'deki beş milyon turizmi, turisti inşallah Ihlara'ya çekerek e, turist sayısını artırmayı hedefliyoruz. Tabii ki Ihlara'yı gezmek, dolaşmak, orada oksijeni teneffüs etmek, aileleriyle birlikte nefes almak için bir dünya, bütün dünya buraya akın akın geliyor. Biz buraya farklı bir anlam yüklemek için sıcak balonu getirmeye çalıştık ve beklenmedik, ummadık büyük bir e, ilgiyle, alakayla karşılaştı balon uçuşlarımız. Çok sevgiyle, istekle karşılandı. Gençlerimiz, çocuklarımız, Aksaraylılarımız ve Türkiye'de yerli turizmle birlikte bütün dünya turizmi Aksaray'daki Ihlara'ya akın akın balon uçuşu için geliyor.
ഇതിൽ machines ഇല്ലാത്തതുകൊണ്ട് ഒരു അപകടവും പറ്റൂല. അപകടം പറ്റാനുള്ള ഒരു chance ഇല്ല ഇതിൽ. Machine കേടാവാനോ നിന്ന് പോകാനോ ഒന്നുമില്ല. ആകെ.
Çete.
Şu an bin sekiz yüz metredeyiz deniz seviyesinden. Yer seviyesinden de aşağı yukarı sekiz yüz sekiz yüz elli metredeyiz. Yani Ihlara Vadisi'nin o eşsiz güzelliğini görmektesiniz sizler de, hep beraber bu güzelliği bayro-, balonla, e, gezmiş bulunuyoruz bizler de. E, gördüğünüz gibi Kapadokya'nın çok çeşitli güzellikleri var. Yeşil bir ayrı güzel, e, kiliseleri olsun, peri bacaları olsun, onlar ayrı bir güzel.
Ihlara Vadisi'ne aslında defalarca gelmiştim ama ilk defa balonla uçma deneyimi yaşıyorum. Ee, zaten ilk geldiğim zamanlar da çok e, keyifle gezmiştim burayı. Ama e, balonla daha bir keyif aldım. Aslında zaten Kapadokya'nın bir devamı gibi. Bütün Nevşehir'de e, yani insanlarımızı buraya da davet edebiliriz. E, çünkü cidden hani görülebilecek çok güzellik var. Özellikle Ihlara Vadisi'nde e, gezmek ve balonla uçmak gibi. E, herkese tavsiye ediyorum.
It's a one-time experience which you definitely should have. If you are coming to Turkey, definitely you should s- experience this. It's very beautiful. We came as a group of six and we are really enjoying it. So definitely you need to experience this. It's very good.
I love the views, the valleys, the mountains, everything. It was very beautiful, a very beautiful indeed. Like a must visit place. Thank you.
What a wonderful experience altogether here from Italy.
Yeah. From Italy, from Turin, Milan, Naples, and Rome, and Vercelli too.
Rome. And Milan too.
And Milan too.
Milano, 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 Milano.
We are all together here to, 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 to enjoy this wonderful experience on the top of the volcano.